Merhabalar, bugün sizlere Yeni Efeler adlı kitabı tanıtmak istiyorum. Yeni Efeler adlı kitap, burada da kapağını görüyorsunuz. Bu şekilde Ege'de inovasyon ve girişimcilik dersleri şeklinde bize bilgi veren, işletmelerin geçmişten bugüne kadar nasıl geldiğini anlatan bir kitaptır. İçerisinde on adet firmadan bahsetmektedir. Bunlar burada görünenler. Tıptaki yeniliğin adı Hipokrat, sağlam bir dünya markası Norm Civata, bardaktaki inovasyon Dimes, denizin takım yıldızı Abalıoğlu, Türkiye'nin lezzet inovasyon üssü Özsüt, yenilik dokuyan şirket Sun Tekstil, Dijital Efe Murat Ihlamur, tertemiz bir dünya markası Dalan Kimya, değişimde bir inci, İnci Holding, yaratıcı ve yenilikçi fikir kurumlarının babası Uğur Yüce şeklinde on adet firmamız bulunmaktadır, işletmemiz bulunmaktadır. Bunların Bunlar geçmişten günümüze nasıl geldiklerini, işletmeleri nasıl kurduklarını, hangi zorluklarla, hangi çabalarla, nasıl emek verdiklerini anlatmaktadır bu kitap. Biz e, her videoda ikişer tane firmayı ele alacağım. İlk olarak tıptaki yeniliğin adı Hipokrat ve sağlam bir dünya markası Norm Civata ile başlayalım. Evet, tıptaki yeniliğin adı Hipokrat. Hipokrat bin dokuz yüz yetmiş iki yılında o dönemde yaşanan kriz ve dalgalanmalardan dolayı İstanbul'da yeni fırsatların, müşterilerin ve daha fazla hastanenin olduğu yerde değil de o günkü şartlara göre en uygun yer olan İzmir'de kurulmuş bir şirkettir. Firmanın adından da belli olduğu gibi bu firmayı kuran kişi mezun olurken sembolik, sembolik olarak ettiği ve çok önemli olan yemininin adını verer, vererek Doktor Cevdet Alptekin tarafından kurulmuştur. Doktor Cevdet Alptekin'in bu firmayı kurmuş şekli çok ilginçtir. Bir gün bir kadın hastaneye gelir ve protez takılması gerekir. Fakat protez dış ülkelerden geleceği için çok fazla zaman alacaktır. Hasta olan kadına, kadına da iki üç gün içerisinde takılması gerekiyordu. Bunun üzerine Doktor Cevdet Alptekin eliyle teknik bir resim çizerek tornacıların yanına gidip çizmiş olduğu bu şekli yapmalarını istemiştir. Çizilen parça hazırlanır ama bu sefer hastane yönetimi resmi olarak masrafların faturalarını isteyince küçük bir şirket zorunda kurmak zorunda kalmıştır. Firmanın amacı toplumdan kar elde etmek değil, topluma hizmet vermekti. Bu yüzden birçok insan umut kaynağı olmuşlardı. Aynı zamanda Hipokrat ilk baktığımızda sadece protez üretip, prote, protez üretip satıyor gibi gözükse de aslında insanlara yarar sağlıyor ve fayda sunuyor. Her ne kadar e, Doktor Cevdet Alptekin ticari bir sektörde çalışmamış olsa da insanlara fayda sağlayan herkes potansiyel bir girişimcidir.
Hipokrat'a ticaretle ilgisi olmayan Alptekin kurmuş olsa bile zamanla dünyaya açılmış ve önemli belgeleri almayı başarmış bir firmadır. Bu şekilde başarı kazanma nedenlerinden ilki Ar-Ge'ye ayrılan yüklü bir bütçedir. Bu sayede sürekli daha iyisini geliştirmek için çalışıyorlardı. Yaptıkları ürünlerle ilgili de hiçbir şikayet almamışlardı. Zaman geçtikçe Hipokrat rakip firmalarla rekabete girmeye başladı. Kısacası hem Türkiye'de hem dünyada adını duyurmuş oldu. Filistinli bir iş adamı vermiş olduğu yüklü bir miktar sipariş sayesinde Hipokrat artık her yıl yurt dışına tıp kongrelerine giderek hem standartlarına dikkat çekip hem de pazar alanını bu sayede genişletmiş oldu. İzmir adeta medikal bir şehir haline dönüşmüş oldu. Yapılan bu Ar-Ge çalışmaları sadece laboratuvar ortamında değil de hastalara takılan protezlerin sonuçlarına, sonuçlarına bakan doktorlar tarafından Hipokrat'a geri bildirim yapılarak Ar-Ge'ye bu şekilde katkı sağlamıştır. Evet, Hipokrat'la alakalı e, kitapta verilmiş yazıların, yani anlatılmış olan e, bilgilerin özeti bu şekildedir. İkincisi ise sağlam bir dünya markası Norm Civata. Norm Civata, Nedim Uysal tarafından bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İzmir'in Bornova ilçesinde kurulmuş küçük bir firmadır. Şu an ise dünyanın civata ihtiyacını karşılayan dünya çapında bir şirket olmuştur. Norm Civata'nın İzmir'de kurulması çok doğru bir karardır. İzmir'de bulunan limanın ham madde alımı ve aynı zamanda da ihracat açısından çok avantajlı bir yer seçimi olmuştur. Civata'nın anlamı ise birbirine bağlamak, istenen iki parçanın montaj elemanı denilebilir. Civata, otomotiv, inşaat ve makine sektörlerinde en çok kullanılan, hatta olmazsa olmaz bir elemandır. Aslında ne kadar küçük gözükse de hani çok önemli bir şey. Nedim Uysal'ın kurmuş olduğu Norm Civata, Fatih Uysal'ın uzak doğudan bir iki değil de on üç makine almasıyla büyük bir risk almış oldu. Türkiye'de pazarın giderek büyümesiyle haklı çıktı ve alınan büyük risk Norm Civata'yı büyümeye götürdü. İşlerin yolunda gitmediği zamanlarda olmuştu. Mesela Türkiye'de yaşanan iç kriz nedeniyle Fatih Uysal krizi nasıl fırsata dönüştürebileceğini düşünmeye başlamıştır. Türkiye'de bu olurken dünyadaki ülkelerden biri olan Japonya'da da Kobe depremi olmuştur. Bu deprem Japonya'daki çelik fabrikasını çok olumsuz bir şekilde etkilemiştir. Fatih Uysal bu durumu fırsata çevirerek yüklü bir sipariş alıp ihracatını gerçekleştirmiştir. İşte bir kriz nasıl fırsata çevrilir görmüş olduk. İş yaşamında birinin krizi bir başkasının fırsatı olabileceğini görmekteyiz. Norm Civata bu zamanlarda bile kendi farkını yaratarak hiçbir çalışanını işten çıkartmamıştır. Ve bu sebepten olsa gerek ki çalışanları firmaya çok bağlıdır. Hatta Fatih Uysal'ın bir sözü de gerçek aileler paraya sıkışınca çocuklarını evden atmaz şeklindedir.
Norm Civata'yı diğer firmalar, diğer firmalar arasında farklı olduğunu gösteren başkasının yapmadığını yapmasıdır. Kendi fikrini, düşüncesini, yaratıcılığını ortaya koyarak kaliteli ürünler ortaya çıkarmıştır. Ayrıyeten samimiyet, içtenliği ve uzlaşmacı oluşu da Norm Civata'yı farklı kılan özelliklerindendir. Norm Civata'nın hedefi markayı koruyarak geliştirmeye ve daha da ileri doğru taşımayı bilmektir. Evet, bu videoda sadece iki işletmeyi e, özetlerini size anlattım, aktardım. E, diğer ikinci videomuzda ise bardaktaki inovasyon Dimes ve Denizli'nin takım yıldızı, takım yıldızı Abalıoğlu'nu anlatacağım.